Herkese merhabalar. Bu videomda sizlerle beraber Çöp Çetesi 5. sezonu inceleyeceğiz. Bu benim ilk sesli videom. Bu sebeple eğer hatam olursa lütfen kusura bakmayın. Dilerseniz hemen başlayalım. Bu görmüş olduğunuz The Trash Pack, yani Çöp Çetesi'nin Türkçe ismiyle 5. sezon oyuncakları. Bu yaklaşık 2 ya da 3 sene önce çıkan bir seri, yanlış bilmiyorsam. Bunlar ikili paketlerden çıkan oyuncaklar. Bu paketler şöyle göstereyim, klozet şeklinde. Evet, hem sevimliler hem de değiller. Ve içlerinden donmuş çöp haricinde bütün çöplerden çıkıyor. Yani en azından bana hiç donmuş çöp çıkmadı. Yani şöyle göstereyim. Şuradaki frozen trash dedikleri donmuş çöplerden hiç çıkmadı. Ve çıkmış olmasını gerçekten çok isterdim. Şimdi şöyle kategoriler halinde ben sizler için sıraladım. Hemen başlayalım isterseniz incelemeye. Şimdi öncelikle şurada gördüğünüz çer çöps diyor. Bunlara bakalım. Şöyle şuradan başlayalım hemen. Bu görmüş olduğunuz bayat simit. Gerçekten <laughs> sevimli. Hemen sırasıyla şöyle göstereyim. Şu görmüş olduğunuz da vıcık omlet. Rengi pembe ve yumuşacık. Bunların özelliği zaten yumuşak olması. Yani böyle cicibiciler gibi sert değil. Hemen devamında ne var? Pörsük mango var. Yani şöyle. Bu pörsük mango. Yeşil renk. Diğer bir mango çeşidi daha var. Bunun ismi de, yani Türkçe ismi de Mango Tango. Bunu da koyalım yerine. Ve çer çöpslerden son olarak bana çıkan bu şaşı Roquefort. Yani aslında Roquefort peyniri. Kamera netliyor mu bilmiyorum ama şurada bir tane fare detayı var. Gerçekten çok detaylı yapmışlar. Güzel bir çöp. Şimdi sırada ne var? Çöps böcekleri var. Çöps böceklerinden de bana çıkanlar hemen şu gördüğünüz gibi ikinci sırada olanlar. Şöyle şuradaki kurtçukla başlayalım. Bu pelte kurtçukmuş. Pembe renk. Pelte kurtçuk. Şurada at sinekleri var. Onları da göstereyim hemen. Evet, bu at sineği.
Hemen şurada mor renk. Bu da ejder sineği. Bu da gerçekten çok sevimli ve rengi çok güzel. Ve örümcekler var. Bu yeşil örümcek gördüğünüz bitirim örümcekmiş ismi. Umarım netlikte sorun yoktur. Bu bitirim örümcek. Hemen turuncu bir örümcek var. Bu da kızgın örümcek. Bu kızgın örümcek. Ve burada bir adet çekirgemiz var. Bu da pörtlek çekirge. Hemen hızlanalım birazcık. Bu da gerçekten böyle kanatlı bir Yusufçuk. Bu da mızmız Yusufçuk. Şimdi diğer bölüme geçelim. Diğer bölümde Çöps Okulu diye bir bölüm var. Burada işte daha çok böyle kırtasiye malzemeleri falan var. Şurada bir küflü sandviç var. Fakat kamera maalesef netlemiyor. O yüzden şöyle göstereceğim. Bu küflü sandviç. Hemen hızlı hızlı geçelim. Bu <laughs> bir notebook, bilgisayar rengine bayıldım. Mor renk ve ismi de Çöp Sayar. Bilgisayar yerine Çöp Sayar demişler. Güzel. Burada bir tane çöp çantası var. Sırt çantası gördüğünüz gibi. Hemen ardından yine bir başka çantamız daha var. Şöyle sırt detaylarını göstereyim size. Bu da yanlış bilmiyorsam atık çanta. Yok, bu spor çantası. Çok pardon. Bu spor çantası. Diğeri çöp çantasıydı. Burada yine bayat sandviç var. Bayat sandviç. Bu gördüğümüz olduğunuz hınzır dolap. Okul dolabı yani. Bu şaşkın hesap makinesi. Gerçekten çok ismine uygun. Çok şaşırmış gözüküyor. Ve şurada bilmiyorum kameradan görebiliyor musunuz ama rakamlar var. Böyle küpler halinde. Şaşkın hesap makinesi. Ve burada da dağınık defter var. Defter şeklinde bayağı bir dağılmış. Gözlüklü, çok şirin. Şimdi dünya yemekleri bölümü var. Şurada görmüş olduğunuz gibi. Hemen başlayalım. Dünya yemekleri zaten bende 4 adet var bunlardan. Bir tanesi rezil kuzu pirzola. Ve kuzu pirzola <laughs> neden böyle canlı bir pembe renk onu bilmiyorum ama. Ardından bu da yine kuzu pirzola fakat kokmuş kuzu pirzola. Hemen şurada şöyle göstereyim. Şu.
Bir adet yılışık makaronumuz var. Bu bir makaron. Makaronu biliyorsunuz. Böyle işte badem tozuyla yapılan bir tatlı. Bu neydi? Yılışık makaron. Evet. Burada da bir makarnamız var. Bunun ismi de sinsi makarna. Gerçekten de çok sinsi bakıyor. Gördünüz değil mi? Bu da sinsi makarna. Elleri falan o kadar hani yumuşak ki böyle çektiğiniz zaman uzuyor. Şu an gösteremiyorum. Biraz zor olacak. Ve lağım çöpslerine geçelim. Lağım çöpslerinden bende sadece 2 tane var. Bir tanesi görmüş olduğunuz elimdeki bitik sprey. Boş sprey kutusu, şişesi daha doğrusu. Ve şöyle göstereyim. Bu da atık borusu. Gerçekten <laughs> süper detaylı, yumuşak, harika bir şey. Ve donmuş çöpslerden bende maalesef yok. Olmasını çok isterdim. Eğer sizde varsa paylaşın lütfen. Ve hurda çöpslere geçelim. Hurda çöpslerden şöyle patlak karton var. Burada yine sızıntılı meyve suyu var. Ve bir adet de yanlış hatırlamıyorsam pizza kutusuydu ama bir ismi vardı bunun. Ne pizza kutusuydu bu? Evet, rezil pizza kutusu. Bu da rezil pizza kutusu. Bunlar da hurda çöpslere ait. Bende 3 tane var maalesef sadece. Ama dolmuş çöpslerden <laughs> dediğim gibi hiç yok. Dolmuş çöpsler şu gördüğünüz maviler. Bilmiyorum bu ikili paketlerden çıkıyor mu? Dediğim gibi bana hiç çıkmadı. Zaten bu paketleri ben sadece tek bir kırtasiyede bulabildim. O kırtasiyede de sadece bir koli vardı. Yani o kolinin çoğunu da zaten ben aldım. Başka bir yerde de görmüyorum. Açıkçası yani çok fazla oyuncakçı geziyorum ama hiçbirinde maalesef Çöp Çetesi'nin figür oyuncaklarından yok. Yani artık gelmediğini söylüyorlar. Eğer siz görürseniz, bulursanız lütfen yorumlara yazın. Bu 5. sezon. Ben bu 5. sezonu tamamlamaya çalışıyorum. Aslında favorim ya 6. sezon olması lazım bu mor paketler, mor yumurta şeklinde. Hatta diğer videolarımdan birinde ya da birkaç tanesini açmış olmam lazım. Aslında favorim onlar ama ben işte dediğim gibi daha çok bunlara denk geldiğim için bunları biriktirmeye başlamıştım. Evet, şimdilik bu kadar. Eğer bu paketlerden <laughs> görürseniz lütfen yorumlara yazın. İstanbul'da ya da değil hiç fark etmez. Hangi kırtasiye olur, oyuncakçı olur. Eğer gördüyseniz mutlaka yazın yorumlara. Gerçekten ben bulamıyorum.
Evet. Şimdilik bu kadar. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi bu ilk sesli videom. Hatam olursa kusura bakmayın. Videoların devamı için beğen tuşuna basmayı unutmayın ve abone olmayı da unutmayın. Herkese sevgiler.